Orduların gururu ve bizim medar itibarımız, kıymetli kardeşimiz, değerli abimiz Seyfettin Yıldırım Bey'i sizlerle baş başa bırakıyorum, saygılarımla.
Saygıdeğer Taşdelenli hemşerilerim, kıymetli kardeşlerim, her şeyden önce Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Allah sizlere sağlık, sıhhat versin, mutluluk versin ailenizle birlikte. Kıymetli e, başkanlarım, kıymetli hemşerilerim, bir pazar sabahı haber aldınız. Dediniz ki bir hemşerimiz belediye başkanı adayı olmuş. Adı Seyfettin Yıldırım. Kimdir, nedir, ne değildir? Gidelim bir görelim dediniz. Sayın e, Hüseyin Avni Sipahi e, böyle Bey'le beraber olduğu söyleniyor dediniz. Gerçek mi, yalan mı diye e, bir soruyla çıktınız. Buraya kadar geldiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun diyorum. Bu organizasyonu yapan e, İstanbul Anadolu Yakası Ordular Derneği'ne ve Sayın Başkan'ına çok teşekkür ediyorum. Kendisiyle dün telefonda görüştüm. Hastanedeydi. Şekeri çıkmış beş yüz elliye. Allah şifalar versin dedim. Ben bugün gelmeyeceğini düşünüyordum. Bu haliyle çıkıp buraya geldiği için kendisine şükran ve minnetlerimi sunuyorum. Gerçekten bizleri onurlandırdı. Allah ona acil şifalar versin diyorum. Değerli hemşerilerim, kıymetli kardeşlerim, müsaade ederseniz ben kendimden biraz bahsedeyim. Ben bin dokuz yüz elli dokuz Ordu Mesudiye doğumluyum. Ama e, biliyorsunuz Mesudiye'nin e, ekonomik koşullarını, fakirlik, fukaralık has safhadaydı. Babam e, o tarihlerde Mesudiye köylerinde, Erzincan'da, Sivas'ta, Tokat'ta, Tokat köylerinde bakırcılık yapıyordu. Babalarımız, dedelerimiz bilir. Babam o bölgede Bakırcı Cafer diye geçiyordu. Çocuklarını okutmak için o da gurbet ellere düştü. Ankara'lara geldi. Ankara'da bizi okutmak için bakkal dükkanı açtı. Ankara'daki lakabıyla ben Bakkal Cafer'in oğluyum. Allah'a şükürler olsun, babamın desteğiyle bizler de ilk orta lise tahsilimizi Ankara'da tamamladık. Üniversite için İstanbul'a geldik. İstanbul'da Marmara Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesini bitirdim. Daha sonra master yaptım. Ama ben gelmekle ailemi de getirdim. bin dokuz yüz seksen yılında Üsküdar'da fırıncılığa başladık. Birçok dostum, arkadaşım bilir. İşte o tarihlerde kıymetli Celal abimle, kıymetli torun e, e, kardeşimle, kıymetli İbrahim abimle ve buradaki birçok e, Erba, e, Ertuğrul kardeşimle, Şükrü kardeşimle o dönemlerden itibaren gelen kadim bir dostluğumuz var.
Farklı siyasi e, çatılarda olmuş olabiliriz ama gönül dostluğumuz hiç ama hiç eksilmedi. Torun kardeşime inanın yıllar yılı görmüyordum. Burada görmek beni çok mutlu etti. Neden? Ekonomik koşullar sebebiyle İstanbul'da değişik değişik ilçelerde çalışmak zorunda kaldık ve işten güçten, geleceğimizi kurtarmaktan, çocuklarımıza hayırlı bir gelecek hazırlamak düşüncesiyle inanın işimize gücümüze daldık ve ancak ve ancak bedenen görüşmedik, bedenen görüşmedik ama gönül birliğimiz devam etti. İşte onun en büyük örneği Torun kardeşim adaylığımı duydu ve buraya geldi. Daha sonra kıymetli arkadaşlar, Üsküdar'dan sonra Pendik'te e, ticari müesseselerim oldu. Marketçilik yaptım e, ve pastacılık yaptım. E, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Çekmeköy'de yine babamızın desteğiyle aldığımız, o tarihte tarla olan şimdiki istasyonumuzu iki bin yıllarında hafriyata başladık ve e, iki bin yılından bu yana Çekmeköy'de biliyorsunuz e, ticaretle e, uğraşıyorum. Akaryakıt istasyonu çalıştırıyorum. Birçok arkadaşım biliyor. Beni Seyfettin Yıldırım olarak kimse bilmez, tanımaz. Niye bilmez, tanımaz? Ben işe odaklıyım arkadaşlar. Kendi ismimi hiçbir zaman ön plana çıkarmadım. Ama şimdi etrafta dolaşıyor bir takım sözler. Diyorlar ki ya kimdir bu Seyfettin? Nereden çıktı Allah aşkına falan diyorlar. Bilenlerin haricinde. Doğru. Niye? on, e, üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat çalışan bir müesseseyi çalıştırıyorum. Akaryakıt istasyonu biliyorsunuz. bin dokuz yüz seksenden bugüne de hiç kapanmayan, cumartesi, pazar, bayram, tatil demeden iş yapan müesseseler çalıştırdım. Fırıncılık da böyle, marketçilik de böyle, e, akaryakıt istasyonu da böyle. Burada şunu söylemek istiyorum. Hakikaten kendimiz ön plana çıkmayı, reklam olmayı hiç istemedik. Biz önemli olan toplumda hizmete yönelik bir iş yapıyoruz. Hizmetimizle ön plana çıkalım. Hizmetimizle ön plana çıkalım. Hizmetimiz güzel olsun. İnsanlara iyi hizmet edelim. Bu maksat ve düşünceyle dediğimiz gibi işimizde başarılı olmaya çalışıyoruz. Yıllar yılı çalıştık, tırnaklarımıza kazı, e, kazıdık, belli bir noktaya geldik. Allah'a şükrediyorum. Bundan sonra tek dileğim, düşüncem şu: Allah bize sağlık sıhhat verdiği müddetçe, yaşımız geldi elli dörde, insanımıza, bölgemize, bölge insanımıza, Çekmeköy halkına eğer sizlerin iz-, e, müsaadesiyle yetki alabilirsem hizmet etmeyi kendim için yapılabilecek, yani kulluk görevinin en mükemmeli, en başarılısı kabul ediyorum değerli arkadaşlar.
Süreç gelişti. Şartlar ortaya çıktı. Hakikaten bir belediye başkan adaylığım söz konusu değildi. Birçok arkadaşım sürecin nasıl olduğunu biliyor. Sayın Belediye Başkanım hakikaten Çekmeköy'ün, Taşdelen'in sevgilisi olmuş, gönülleri e, taht kurmuş, gönülleri fethetmiş. Hüseyin Avni Sipahi beyefendi kardeşimiz çeşitli nedenlerle hakkı olmadığı şekilde infaz edilerek maalesef iki bin dokuz yılında kazanmış olduğu belediye başkanlığı sandıkta değil seçim kurulunda elinden alındı. Yani beş yıl boyunca bugün belediye yöneten arkadaşımız Ahmet Bey hakikaten haksız yere şu anda orada oturuyor. Ama az kaldı. İnşallah bir ay sonra Ahmet e, Poyraz belediye başkanı Ümraniye'den geldi, Ümraniye'ye geri gidecek. Şimdi e, iki bin dokuzdaki bu haksızlığa Çekmeköy halkı hayır dedi. Burada bir yanlışlık var. Biz iki bin on dört seçimlerinde Sayın Hüseyin Avni Sipahi'yi belediye başkanı yapmak istiyoruz dedi. Bir dünya kamuoyu araştırması yapıldı. Herkes şunu çok iyi biliyordu ki A'dan Z'ye, A'dan Z'ye Hüseyin Avni Sipahi başkan olacak. Fakat dediğimiz gibi bir kumpasa geldi, bir iftiraya uğradı. Neticede aday yapılmadı. Hüseyin Avni Sipahi genel merkeze şunu söyledi. Ben Çekmeköy'de Cumhuriyet Halk Partisi ile beraber hareket etmek istiyorum. Sayın Murat Cirav Başkanımla birlikte eğer sizler Çekmeköy'e, Çekmeköy'ün dışında Şişli'den, Beylikdüzü'nden, Kadıköy'den, şuradan buradan aday getirirseniz biz çalışmayacağız. Murat Cirav Başkanım ben dedi istifa ediyorum. Hüseyin Sipahi kardeşimiz biz çalışmayacağız. Çekmeköy'e ancak ve ancak Çekmeköylü belediye başkan adayı yakışır dediler. Ve dolayısıyla ismimiz genel merkeze gitti. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Merkez Yürütme Kurulu'nda ismimizi onaylattı ve bizler buraya bir kardeşiniz, bir hemşeriniz olarak belediye başkan adayı ilan edildik. Ben şunu samimiyetle söyleyeyim değerli arkadaşlar.
Allah nasip edecek, Allah bana hayırlı hizmetler yapmayı nasip ederse, ettirecekse bu makamı bana nasip etsin. Ama bizler eğer önce hemşerilerimizin, sonra Çekmeköy halkının karşısına çıkamayacak eylemler yapacaksak, Allah bana bu mevki ve makamı nasip etmesin arkadaşlar. Geçmişi biliyorsunuz. Beş yıl boyunca mevcut belediyeyi gördünüz. Ben şunu söylüyorum. Ha bu belediye çok kötü şeyler yaptı falan demiyorum. İyi şeyler yapmıştır. İyi şeyler yaptığı için kendisine teşekkür ediyoruz. Ama ben inanıyorum, inanıyorum ki buradaki kalabalıklar, halktan gördüğüm ilgi ve alaka şunu gösteriyor. Yaptıkları iyi şeyler, yaptıkları kötü şeylerden çok az. Öyle olmuş olsaydı bu kalabalık buraya gelmezdi. Çekmeköy seçmenine şunu söylüyorum. Eğer bu yorgun iktidarın yirmi yıl boyunca Çekmeköy'ü yöneten bu zihniyetin, bu yorgun iktidarın, bu yorgun belediye başkanının bir beş yıl daha yürümesini istiyor iseniz buyurun mevcut belediye başkanına oy verin. Ama yok arkadaş, yeter artık yahu, nedir bu? Yani araba eskidi, her tarafı dökülüyor, lastik patladı, vites tutmuyor, kaporta eskidi diyor iseniz işte yeni bir yüz, yeni bir surat, evet, yeni bir çehre, yeni bir heyecan ve ben Çekmeköy'de var olmak istiyorum diyor iseniz her bölgesiyle, Ordulusuyla, Karslısıyla, Erzincanlısıyla, Diyarbakırlısıyla, Ankaralısıyla, Sinoplusuyla, Kastamonlusuyla var olmak istiyorum diyorsanız, ben kendimi Seyfettin'de ifade ediyorum diyorsanız ne yapacaksınız? otuz Mart'ta Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Seyfettin Yıldırım'a desteğinizi vereceksiniz ve bir kardeşinizi, bir hemşerinizi, Çekmeköylü bir iş adamını iş başına getireceksiniz. Ondan sonra da gelip belediye başkanlığı makamına oturacaksınız.
İnşallah, inşallah.
Şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar. Allah nasip edecek. Bizler belediye alacağız.
İnşallah, inşallah.
İstanbul'da da kendini Anadolu insanı olarak kabul ettiğimiz, manevi ordulu olarak gördüğümüz Sayın Mustafa Sarıgül'ü Büyükşehir Belediye Başkanı yapacağız.
İnşallah.
Çekmeköylüler Çek, Çekmeköylüler burada çok şanslı. Neden biliyor musunuz? Ben söyleyeyim size. Burada Çekmeköy'de Seyfettin Yıldırım Başkan olacak. Beşiktaş'ta Murat Haznedar Başkan olacak. Ama ne olacak? Hüseyin Avni Sipahi bizleri, Çekmeköylüleri hem Beşiktaş'ta haklarını, hukuklarını koruyacak, hem Büyükşehir'de haklarını, hukuklarını koruyacak. Yani Çekmeköy insanına İstanbul kapıları açılacak. Çekmeköy insanının çocukları, işsizleri, Çekmeköy'de biliyorsunuz istihdam çok da fazla iş yok. İstanbul'un her tarafında var. Beşiktaş'ı düşünün. İşte Çekmeköy ailelerinin çocukları Beşiktaş'ta, büyük şehirde iş bulacaklar, aş bulacaklar. Çocuklarına, torunlarına, eşlerine mahcup olmayacaklar değerli arkadaşlar. O açıdan Sayın Sipahi'nin belediye başkanı burada olmamasıyla kardeşi belediye başkanı olacak. Ben Hüseyin Sipahi tanıdık, tanıdığım günden Allah ne zaman e, takdiri buyurur, öldüğüm güne kadar Hüseyin Ali Sipahi'nin öz kardeşiyim arkadaşlar. Bizler Allah nasip ederse belediye aldığımız takdirde dediğimiz gibi hiçbir bölge ayrımı fark etmeden, e, ayırmadan, doğulusuyla batılısıyla, kuzeylisiyle güneylisiyle, sünnisiyle alevisiyle hepsi bizim kardeşimiz. Hiçbir ayrım gözetmeyeceğiz. Tüm bölge halkını kucaklayacağız. Ayrımcılık olmayacak. Kapalı kapılar ardında bölüşüm olmayacak. Paylaşım olmayacak. Paylaşım ve bölüşüm ancak ve ancak benim fakir fukara, garip kuraba arkadaş insanımızla olacak. Seçmenimle, kardeşlerimle olacak. Şimdi e, biliyorsunuz bu iki B meseleleri ciddi manada Çekmeköy halkını rahatsız ediyor. Beykoz'da ne yaptı? Mevcut belediye başkanı gitti, bir takım ilişkiler kurdu ve Beykoz'da iki B ile ilgili oradaki insanları memnun edecek bir takım e, önlemler aldı. Yasalar, yönetmelikler çıkarttırdı ve oradaki insanlar kurtuldu. Ya burada kırk yıl, elli yıl önce, altmış yıl önce belki sizlerin dedelerinin sahip olduğu, para vererek sahip olduğu topraklarda sizler bugün kiracı durumundasınız, işgalci durumundasınız. İstedikleri bedel haddinden fazla. Yani size üç katına, dört katına satıyorlar. Neden? Burada hakikaten çok çirkin bir oyun var. Biz bu çirkin oyunu devre iktidarımızla bozacağız ve iki B ile ilgili mutlaka ve mutlaka Belli bir yıl ellerinde tutanlar kesinlikle bunun bedelini ödemeyecekler. Ama diyelim ki yirmi sene, on sene önce sahip olanlar mevcut duruma bakılacak, ödemiş oldukları paralar hesap edilecek. Ondan sonra bugünkü miktarın çok cüz'i bir miktarını ödeyecek. Ama dediğimiz gibi dedesinden kalmış yerlerin bedelini, dedesinin para ödeyerek almış olduğu yerin bedelini bugün torunundan istemeyeceğiz, almayacağız arkadaşlar. Şunu samimiyetle söyleyeyim. Bizler biraz önce iş hayatımdan bahsettim. Seçi, e, adaylığımın ilan edildiği günden bugüne size samimiyetimle söylüyorum. dört saat uykum var. dört saat uyuyorum. Daha önce kaç saat uyuyordum? Daha önce de sekiz saat, yedi saat uyuyordum. Neden? Bizim müesseselerimiz gece gündüz açık. Belediye başkanlığı da aynı benim iş yerimde olduğu gibi orayı bir iş yeri olarak görüyorum. Ben orada sizin gibi insanlara iyi hizmet etmekle kendimi mutlu kabul edeceğim. Belediyede, belediye başkanlığımız üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat halkına kapalı olmayacak, açık olacak. Orası bir devlet dairesi değil. Orası bir devlet dairesi değil. Halkına hizmet etmekle e, e, mükellef bir kurum. Böyle baktığımızda akşam saat beşten sonra mesai bitiyor biliyorsunuz. Sizin işleriniz var belediyede. İşten gelmişsiniz yorgun argın. Ertesi gün işinizi halletmeniz lazım. Ne olacak? İşiniz, işinizden izin alacaksınız. E, bir izin, iki izin. Üçüncüsünde müdürünüz veya işvereniniz demeyecek mi? Ya kardeşim senin hiç belediye işin bitmiyor mu? Biz çalışan insanımızın işlerini halletmesi için, gerek memur gerek işçi kardeşimizin işlerini halletmesi için akşam saat beşten gece on ikiye kadar belediye açık tutacağız. İlgili birimler vatandaşımızın işini çözecek, halledecek arkadaşlar. İstanbul'da trafik sorununu biliyorsunuz. Arabası olanlarda, toplu taşıda binenlerde hakikaten depresyon geçiriyor. Sinir ve sıkıntı içerisinde, hele şu te, e, tepebaşı trafiği, şu tepe üstü trafiği var ya, bizi bıktırdı, emin olun hayatımızdan bezdirdi. Bir yerden bir yere gidiyorsunuz, üç yıl, üç saat, dört saat e, ömür yolda geçiyor. Günlük yani, hesap edin. Bunun önlemini alacağız inşallah. Tepe üstü trafiği mutlaka çözülecek. Onun dışında bu çok önemli trafik konusu. E, Dediğimiz gibi çalışan insanlarımız kesinlikle ve kesinlikle belediyeden mesai dışında hizmetlerini alacaklar. Ee, adil bölüşüm olacak. Hemşericilik, kayırmacılık olmayacak. Ben size söyleyeyim. Belediye başkanı olduğum takdirde Allah nasip ederse benim için Ordulu neyse Hakkari'li de odur, Sivaslı da odur, Erzincanlı da odur. Lütfen bunu böyle kabul edin. Niye? Biz insanı biraz önce Sayın Sipahi Başkan'ın dediği gibi yaradılanı yaradandan ötürü seviyoruz ve bağrımıza basıyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Burada çok sevgili muhtar adaylarımız var. Muhtar adaylarımıza çalışmalarında başarılar diliyoruz. Onların da haklarında hayırlıysa inşallah kazanırlar. Muhtarlarımızla birlikte çalışacağız. Beraber çalışacağız. Muhtarlarımız bizim belediye meclisimizin doğal üyesi olacak. Arkadaşlar, mahallelerimize mutlaka ve mutlaka mahalle konakları yapacağız. O muhtarlar o mahalle konaklarında hizmet verecekler. Belediyemizin bir görevlisi olacak. Her mahalle konağında bir tane araç olacak. Bölge halkının, mahalle halkının ihtiyaçları için mahalle o e, konağın alt katında aşevi olacak. İhtiyaç sahipleri oradan ihtiyaçlarını karşılayacaklar. Yani bu mahalle muhtarlığı sadece böyle bekçi kulübesi gibi küçük küçük yerlerde olmayacak değerli arkadaşlar. Dolayısıyla ayrıca ayrıca şunu söyleyeyim size. Biliyorsunuz mevcut yönetim <clears throat> yönetimin başı Ümraniye'den geldi. Ümraniye'yi çok sevdiği için Ümraniye sınırına kalktı, belediye başkanlığı binasını koydu. Nereye? Çekmeköy'ün bir ucuna. Ondan sonra zaten Çekmeköy bitiyor. Çekmeköy, Çekmeköy sadece orası değil ki. Yani belediyenin olduğu yer değil ki arkadaşlar. Yolun karşısı biliyorsunuz Ümraniye. O kadar çok seviyor ki yani Çekmeköy mevcut başkan. Ha, Çekmeköylü insan mağdur. Düzeltiyorum. Taşdelenli insan mağdur. Ömerlili insan mağdur. Alemdağlı insan mağdur. Nişantepeli mağdur. Dolayısıyla ne olacak? Eskiden olduğu gibi Taşdelen'de de, Alemdağ'da da, Ömerli'de de yeniden Çekmeköy Belediyesi hizmet birimleri kurulacak ve her kurulacak birimde bir belediye başkan yardımcısı olacak Seyfettin'in yetkileriyle.
İnsanlar işini halletmek için iki vesayet değiştiriyorlar. Ya sordunuz mu o insanın cebinde parası var mı acaba? Arkadaşlar. Dolayısıyla yeniden Taşdelen'de eski belediye binamız hizmete girecek. Daha mükemmel bir şekilde Alemdağ'daki belediye binamız hizmete girecek. Ömerli'deki belediye binamız hizmete girecek. Dolayısıyla yerinde hizmet yapacağız. İnsanları böyle taşımayacağız, mağdur etmeyeceğiz. Ben sizleri daha fazla e, tutmak, daha fazla e, yormak istemiyorum. Hepinize saygı, sevgi ve muhabbetlerimi arz ediyorum. Allah'a emanet olun.